Evet, mağaranın içine girmiş bulunmaktayız. Tuzluca Tuz Mağarası. İçerisindeyiz. Her yer tuz kaya taşları mevcut. Burada Tuzluca Iğdır yazıyor ama net görünmedi.
Şurada toplanalım.
Oy ne güzel buralar. Oo. Şuralara bak.
Oturma yerleri var. Anlatımı orada yapacağız.
Bayağı büyük bir yer burası.
Hoş gel bakayım.
Nereden aldın? İstanbul'dan mı aldın?
Muhteşem bir doğa harikası.
Sen anlarsın, evet.
Senin burnun Hanife, burnum tıkalıydı, açıldı dedikleri kadar varmış. Öyle mi? Solunum yolları.
Evet, solunum yollarımız açıldı. Şu anda müthiş koku alıyoruz. <laughs> Harika hissediyorum kendimi.
Negatif enerjileri attık.
Bütün negatif enerjiyi attık. Rahat rahat nefes alıp verebiliyoruz. Tıkalı burunlar açıldı. <laughs> Evet.
Temiz teyze. Çok büyükmüş ya.
Evet. Şu an muhteşemliğine bak, doğa harikası resmen.
İyi ki de gelmişiz.
Ben daha önce girmiştim mağaraya, tuz mağarasına, Astım mağarasına Mersin'de ama bu kadar büyük değildi.
İyi ki de girdik.
Bunlar küçük mağara bekliyor herhalde.
Evet evet.
Evet.
Yok, hayır hayır.
Damla mağarası
Ben bu
Bu
yani.
kadar büyük beklemiyordum.
şu an asıl mağaranın %10'u.
Öyle mi?
Aha.
Diğer taraf hala hizmette değil.
Üst katlar falan da var sanki, değil mi?
Ha, hizmeti.
Onlar Sovyet Rusya döneminde açılmış mağaralar aslında. Biraz tehlikeli onlar.
Ha. Anladım.
Yani daha
Şurası ne?
Burası bizim konferans salonumuz.
%10'dan genişletilecek mi daha fazla? Genişlet.
İşletmenin ihalesi var.
Hı hı.
Bitince onu alıp tekrar hizmete açacağız.
Şebeke bile çekmiyor. Düşün artık.
Evet.
Sağlık merkezi.
Ha, gerçekten öyle ya.
Ne faydası var bu mağarada?
Harika.
Astım, bronşit, KOAH gibi hastalığınız varsa çok iyi gidiyor.
Hı.
Bende migren ve sinüzit vardı. Ben 1,5 yıldır burada bir yıldır baş ağrısı çekmiyorum.
Şimdi biz burada biraz kaldık ya.
Ben geleyim buraya.
Baş ağrısı çekecek miyiz?
Efendim?
Bende migren var. Şimdi biraz kaldık ya. Ben yine migren olacak mı? Çekecek miyim ağrısı?
Hocam eğer şu anda bir baş ağrınız varsa bu rahatlatır sizi.
Şu an yok.
Eve gidince geri mi gelecek baş ağrıları?
Ara ara olan.
Kaç gün kalmak gerekiyor burada?
Yani bir 10-15 gün, günde 5-6 saat.
Hı. Ha.
Oo, çok uzun.
Ha. Oo, mağaranın içinde konferans salonu var. Harika. Sinema salonu gibi.
Sunum yapacaklar şimdi.
Hı hı.
Şu ileride aktiviteler var ya, oradaki havayla burada
Şu sarkıtlara baksana. Sarkıtlar süper.
yoğunlaşmalar şeyde 10 gün, 3 gündür.
Ne oldu?
Şöyle oturun.
Ne oldu ki ya? Ben de anlamadım ki.
Ne oldu?
Bilmem.
Nevin mumya zannettim.
Ha? Ne? Ne olmuş?
Beyefendi hareketsiz oturuyor ya orada. Mumya zannetmiş.
Saçlarımı beyaz gördünüz mü?
Ben de düşüyordum vallahi.
Ay bir şey oldu mu?
Tuz.
Şey var burada.
Gel gel oturalım.
O ne? O ne?
Saçlar tuzdan mı ağardı beyefendi?
Şey var, bir şey var.
Saçları beyaz gördüm, mumya zannettim.
Çok gülesim geldi.
Nereden geldiler?
İstanbul.
Ben şöyle otursunlar, ben size küçük bir anlatım yapayım.
Hoş geldin.
Nevin ne diyor?
Ay baksana çok güzel. Gel hanım. Dur dur şuraya oturacağım.
Şöyle gel. Gel kadın hanım buraya otur.
Hocam şu
Nevin gel, anlatıyor Nevin.
Bak tavana bak. Gel tavanı çeksene.
Otur gel. Şuraya geç bak, orada yer var. Şöyle geç, mumyanın yanına, mumyanın yanına geç.
Ben de onu çektiğini görünce dedim ki aa benim kocam çekti.
Hocam bitti mi? Devam edeyim mi?
O da bir baktı.
Tamam.
Evet tutalım.
Şöyle geçin mumyanın.
Çekti böyle. Ben de daha benim kocamı çekti.
Abi,
Bak gelmeseydik böyle gülmeyecektik.
aynen.
Son anda vazgeçtik.
Hocam hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Muhammed
İyi yapmıştınız.
Hoş bulduk.
Abdülhafi Baldız. Ben Tuz Terapi Merkezi sorumlusuyum. Şimdi size bu tuz terapi merkezi, tuz mağarasının tarihçesini anlatacağım. Yapılış amacını anlatacağım. Ve insan sağlığına faydasını anlatacağım. Bu tuz terapi merkezi, yani tuzun insan sağlığına iyi gelmesi olayı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Polonya'da bulunan bir tane tuz madenine sığınan askerlerin uzun bir süre astım, bronşit, KOAH gibi bir hastalığa yakalanmadığı fark edildikten sonra tuzun bu tarz solunum yolu hastalığına iyi geldiği fark edilmiş ve ondan sonra yavaş yavaş peyderpey şimdi günümüzde çok fazla yaygın olmakla beraber her tarafta otellerde tuz odaları, işte tuz lambaları, işte tuzdan terapi yerler yapılmaya başladı. Bu tuz madeni, gördüğünüz bu tuz madeni milattan önce 2000'li yıllarda Urartu döneminde bulunmuş bir tuz madeni. İpek yolunun da Kars üzerinden geçmesine beraber burada sürekli tuz takası yapılmış. Tuz satılmış, yerine değerli eşyalar alınmış.
Evet.
Ondan sonra bu tuz madeni Sovyet Rusya'ya geçmiş. Gelirken gördüğünüz o çukurlar hepsi Sovyet Rusya döneminde açılmış madenler. En son Ermeniler en son girdiğiniz kapıdan girmiş. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra burası Türkiye'ye geçtikten sonra hizmete açıldı. 2004'te burası özelleşti. Şimdi siz şu an dağın altına girdiğinizde telefonlarınız çekmiyor.
Evet.
Şu an dağın yaklaşık 160 metre altındasınız. Bu tuz madeninin içerisinde sadece kil ve tuz var.
Ha.
Taş ve toprak yok, haşere bulamazsınız siz.
Oluşumu nasıl olmuş acaba?
Hocam 3. Jeolojik zamanda oluşan bir tuz madeni. Aynı zamanda Türkiye biliyorsunuz 3. Jeolojik zamanda oluşmuş bir maden. Yaklaşık bu da 35 milyona tekabül ediyor. İleride ben size götüreyim. Her gördüğünüz bir katmanın oluşumu ortalama 3 ile 5 milyonda oluşmuş bir katman.
Hmm.
Yani Türkiye'nin ilk zamanlar oluşumu deniz tabanı tuz olduğu için onun çekilmesi oluşmuş bir tuz madeni.
Evet.
Zaten bu tuz madeninin damarı Nahçıvan'dan başlıyor. Buradan Kazman, ondan sonra Erzurum, Erzincan, Çankırı devam ediyor. Aslında Türkiye bir tuz hattı üzerinde zaten.
Ha.
Bu tuz madeni ekstra bir deprem, bir saldırı esnasında aynı zamanda bir sığınak kullanılacaktır. Radyoaktif bir saldırıda radyasyon oluşumu sonucu burası aynı zamanda bir sığınaktır.
Evet.
Dışarıdaki herhangi bir radyoaktif saldırı esnasında burası bir sığınaktır. Şu an telefonlarınız çalışmıyor, radyasyon yaymıyor. Burası radyasyonu emen bir yapıya sahip. Biz siz tuz lambalarını falan filan evinizin herhangi belli bir yere, tabii bu belli bir kütleye sahip olması gerekiyor. Yani küçük küçük parçalar olmaz. Koyduğunuzda ortadaki iyonları alır ve temizler ortamı. Bu tuz madeninin asıl yapılma amacı şu. Astım, bronşit, KOAH, migren gibi bir hastalığınız varsa burada günde 5-6 saat 10-15 gün boyunca durduğunuzda hastalığınızın seyrine göre %10, %60, %40 gibi iyileşme sağlar. Bende migren ve sinüzit vardı yaklaşık 1,5 yıldır ben baş ağrısı çekmiyorum. Ben 2013'te organ nakli oldum. Yaklaşık bir yıldır kan değerlerim çok stabil ve yaklaşık 15 yıldır ben tedavi görüyorum. İlk defa bu sene oruç tutmaya başladım ve hiç sıkıntı çekmedim.
Diğer yandan bu aşağıda gördüğünüz tuzlu su ayak mantarına, ayak kokusuna, cilt hastalığına çok çok iyi gelir.
Aa, mantarları da çok anlatıldı.
Ne?
Baltası.
Hocam içeride geldiğiniz yerde zaten kil satıyoruz biz. Tamamen saf temiz bir kil satıyoruz. Dediğim gibi şu an bu tuz madeninin içerisinde yani herhangi bir radyoaktif sıkıntı yok. Pandemi döneminde biz burada maske takmadık. Ben birinci risk grubunda olduğum halde ben maske takmadım, aşıda olmadım ve koronavirüse kapılmadım. Yani yakalanmadım, yani bir sıkıntı olmadı.
Ne güzel değil mi?
Şimdi üniversitemizin yaptığı ikinci etap projesinde artık hastaneler buraya hasta sevki yapabilecekler. Hani atıyorum herhangi bir hasta İstanbul'dasınız veya herhangi bir yerdesiniz, bir astım, bronşit, koa gibi hastalığınız var ama çok fazla bir ilaca ihtiyaç duymuyorsunuz ama yine sıkıntı yaşıyorsunuz. İşte o zaman hastaneye sizi sevk edecek, siz geleceksiniz burada ölçümler yapacak, size yer ayarlanacak, siz burada tedavi göreceksiniz.
Ne kadar kalmak gerekiyor mağarada? Bir günde?
Hocam şu anlık bizim kabataslak bildiğimiz süre günde 5-6 saat, kesintisiz 10-15 gün. Ama tabii şimdi ileride doktorlarımız, cihazlarımız, otellerimiz olduğunda buna doktorlar karar verecek.
10-15.
İşte 3 saat, 5 saat bu şekilde devam edecek.
Özel işletmeye verilecek herhalde, değil mi?
Peki şu an böyle bir uygulama var mı? Yapılabiliyor mu yani?
Şu anlık yok.
Ha.
Şu anlık.
Özel işletme mi yapacak bunları?
Olacak diyor ama.
Yani temennimiz olmaması.
Hayır, dediniz ya biraz önce ihalede diye. Özelleştirildi.
Burası 2014'te özelleştirildi. Doğrudur. Ama 2007 yılında Iğdır Üniversitesi, Iğdır Vali böyle geri hibe aldı. Şu an arka tarafta tuzun çıkardığı yer halen özel ait. Özel firma orada günlük 60 bin ton tuz çıkarıyor. Bu tuz bundan dezenfektan yapılıyor. Hayvansal yemlerde, karayollarında ve yemekte kullanılıyor. Bu tuz madeni çıkan tuzun hocam kendi yoğurtu var. Yani bunu kullanan tiroid hastaları sıkıntı yaşamaz. Tansiyon olan insanlar sıkıntı yaşamaz. Ve yani herhangi bir sağlık sıkıntısı olan insanlar çok çok etki etmez. Yani kendi yoğurt kendi sağlığı içinde. Ekstra bir katkı maddesi olmaz bu tuz madenin içinde, bu tuzun içinde. Onun dışında hocam bu gördüğünüz beyaz ışıklı tuzlar, bunlar dışarıdaki soğuk havayla içerisindeki havanın yoğunlaşması sonucu olan tuz taşlardır. Yaklaşık bunların bazı yerlerde oluşumu 300, bazı yerlerde 500 yıllık bir zaman aşımıyla oluşan tuzlardır. Bunlar biz yemeğe kullanmayız çünkü tadı biraz acımsı olur. Ve zaten bunlar bizim için çok kıymetli. Böyle biraz bir nevi artık tarihi eser niteliği olunca biz bunlara dokunuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Şuralar sanki böyle
Hocam onları biz mecburen kırmak zorunda kaldık. Çünkü burası biraz kapalıydı.
Dedim giderken bize verecekmiş. Şuralarda da var ama.
Hocam biz kendimiz bile almıyoruz. Ama ne yazık ki vatandaşımız biliyorsunuz tahrip etmeyi çok seven, böyle güzel şeyleri bozmayı çok seven insanlar.
Hocam o gördüğünüz çizgi şöyle. Burası özel firma derken özel firma dışarıdan tatlı su basmış. Ondan sonra bu tekrar çekip tuzlu suyu damlatarak tuz elde etmiş. Ondan oluşan bir çizgi ne yazık ki.
Peki hangi firma almış burayı?
Bu benim zengin özel yandaş bir firma.
Hangi firma almış?
Bir şey yok mu?
Adı yok mu?
Kişi ismi söyle. Tamam yeter.
Sürkit firması.
Yok, isim kimin firması?
Sürkit.
Bakalım kardeşim. Biz üzerinde de boş ver. Biz buraya bakmaya geldik.
Evet, bakalım.
Burada sofra tuzu elde edilebiliyor mu buradaki tuzdan?
Tabii tabii. İçeride zaten satıyoruz.
Ha.
Ekstra sormak istediğiniz bir soru
Şey bunda
E,
varsa ben cevaplarım.
iyot yok değil mi bu tuzda?
Hocam kendi iyotu var.
İyotlu.
Var birazcık.
Ekstra katkılı değil.
mineral analiz raporu var mı?
Hocam şu an bizde yok.
Ha.
Üniversitede var.
Ha.
Burası açılmadan önce tuz üzerine sayıştay yapan yaklaşık 94 tane profesör geldi.
Hı hı.
Onların dedikleri biz alıyoruz. Şu an o raporların hepsi üniversitede var zaten. Buranın Ar-Ge çalışması üniversite yapıyor.
Ha. Yok şimdi mesela satın alırsak hani kullanmak için bunu bilmek isteriz hani içerisinde ne var?
Hocam hiçbir sıkıntısı yok. Ben yaklaşık 34 yaşındayım.
Hı.
Ben kendimi bildim ya biz tuz kullanmıyoruz.
Hı hı. Hı. Ama şey analiz raporu olması gerekiyor sonuçta.
Hocam şimdi bunlar hepsi hocam
Hı hı.
Hala gel.
dikkatli olun.
Hı hı.
Fotoğraf çekilelim şurada, gel.
Dikkatli olun, şunu ben düşmeyin diye söylüyorum ben size.
Hı.
Şimdi bunların hepsi üniversitemizin Ar-Ge çalışması kapsamında tamamen bittiğinde zaten biz bunları sunacağız zaten vatandaşa.
Ha sunacaksınız.
Aynen.
Tamam, tamam. Ay aman.
Tehlikeli bir yer ya. Kimse fark etmiyor burayı. Şimdi dedim. Şimdi dedim. O
Aşağıda su var.
Şöyle. Diğer güvenlik şu beyaz uçak yapılıyor ya.
Evet, tekrar.
Ağır çekim yazıyor burada. Ha pardon.
Hı?
Çok güzel bir yer.
Evet, harika bir yer.
İyi ki de girdik, ben de çok beğendim.
Hı hı.
Demek ki ne öneriyorlarsa görmemiz gerekiyor.
<laughs> Aynen.
Şu girişte Tuzluca şeyi var, orada çekinelim mi?
Şu ha, aynen. Şuralara da bir bakalım.
Galiba.
Karan ha. Ha buralar henüz daha şeyler tuzlar oluşmamış. Şuradan bir gün ışığı görünüyor yukarıdan.
Müzik sesi buradan mı geliyor?
Neydi? Ha, Mesnevi, evet.
Şuralara şey atacaklar. Uzanacaksın. Ha, nefes alıp vereceksin.
Yapar, eğer olursa yaparlar zaten böyle oda oda gibi.
Evet. Muhteşem bir mağara. Herkesin gelmesi, görmesi gereken bir yer. Türkiye'nin doğu ucunda fakat çok değerli bir yer. Şu görüntüye bak. Çok geniş bir alana sahip. Sadece %10'u henüz çıkartılabilmiş bunun. Ve çalışmalar devam etmekte. Terapi merkezi olarak hizmete girecek ileriki zamanlarda. Evet, bu muhteşem yerden hiç ayrılmak istemiyor insan. İçerisinde mümkün olduğunca uzun kalmak istiyor fakat zamanımız bu kadar. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.